Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi tekrar arazide burada e, bir yere geldik. Sizin size bu arazideki en güzel taraflardan bir tanesini göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce bu kara oymayı görüyorsunuz. Burası mezarı kutsama yeri. Tanrı'ya sunulan yer. Bakın. Burası Tanrı'ya sunulan yer. Burada şey koyarlar, e, mezara ait bir şey koyarlar. Burada Tanrı'ya sunarlar. <clears throat> Geliyoruz arkadaşlar. Mihrabımıza geliyoruz. Mezarımızı gösteren. Burada diyor ki burada mezar var. Ama kaç tane? Bir, iki, üç tane mezar olduğunu gösteriyor. Şu oluğu görüyorsunuz. Bu oluk e, mezar kapılarına inecek suları e, önlemek için, yıpranmasını önlemek için yapılan sistem. Aslında bu oluğun gittiği yer kapıya inmesi gerekiyor. Burası değirmen taşını görüyorsunuz. Bu değirmen taşı da buradaki mezardaki e, statüyü belirliyor. İşte burada yapmamız gereken şu. Buradaki güzelliği görüyorsunuz. İşleme çok güzel. Buradaki en önemli konu bu. Bir, iki, üç tane mezar odası.